Acıktım ben.
Bayağı güzelmiş bunlar ya.
Nasıl hiç yemedin mi daha önce?
Yo.
Bebekken Öykü'ye ne veriyordunuz?
O yiyordu da ben hiç tatmamıştım yani daha evvel. Sanki sen çok yedin ya.
Tabii canım, ablam devaya verirken ucundan hep alırdım.
Ne oldu be?
Kar küresi. Aynısından bende de vardı. Bir gün böyle çocukken işte oyuncakçıya gittim. Bundan gördüm. Hemen böyle aldım elime salladım. Sonra koştura koştura babamın yanına gittim. Dedim ki işte bana bir kar küresi gördüm, alır mısın dedim. Tamam dedi. Sonra almadı tabii. Ama sonra bir gün bir baktım. Penceremin önüne koymuş. Bana sürpriz yapmış.
Belki pencerenin önüne değil de yatağın ucuna koymuştur ha.
Nasıl? Babam almıştı onu bana.
Biz bir gün Deniz'le sahile inecektik. Ben seni de çağırmaya geldim hemen tabii. Eve bir geldim, bir baktım. Aa, sen hüngür hüngür ağlıyorsun. Ne oldu diyorum, cevap vermiyorsun. Koştum, Hafize teyzeye gittim hemen. O anlattı her şeyi. Ben de koştum, hemen oyuncakçıya gittim. Cebimde böyle 3-5 kuruş var. Gösterdim amcaya. O güldü tabii. <laughs> Sonra gittim, abimden para istedim. O vermedi tabii. Babama gittim. Babam zaten babam biliyorsun. Ben de oyuncakçıya geri koştum. Amca dedim, sen bu kar küresini bana ver. Ben senin için bir ay bedavaya çalışırım dedim. O dedi ki 5 ay. <laughs> Olurdu olmazdı falandı filandı derken 3 aya anlaştık. O yaz beni eşek gibi çalıştırdı ama sonunda kar küresini verdi.
İnanmıyorum sana ya.
Duruyor mu ya gerçekten hala?
Yok, kırıldı, ben onu çöpe attım.
Dursa şaşardım zaten.
Efendim Metin abi.